Loop Taxi videosu çekeceğiz. Loop Taxi videosu çekeceğiz şimdi. Ee, hemen oyuna girelim. Oyunu tanıtalım sizlere. Bu oyun Türk yapımı bir oyun. Ee, gerçekten bir oyun yapmışlar. Evet, bu oyundaki amacınız, e, amacınız ulaşımı sağlamak. E, karşıdan yolcu alıp e, bir daha getirmek. Getirince de kişi başına miktar olarak harita başına değişen bir para almak. E, arabamız var. Arabalar kapalı. Şimdi mesela en başta size taksi veriyor. Sarı taksi, yeşil taksi, pembe taksi. E, paranızı geliştirerek ya da çarkıfeleklerden e, para kazanabiliyorsunuz. Araba değiştirebiliyorsunuz ve istediğiniz arabayı hediye edip ya da mesela hediye isteyebiliyorsunuz. Ee, şimdi hemen birkaç oynayalım. İlk haritada oynayalım önce. Karşıya geç. Bakın üç tane yolcu aldık. Kaza yaptık. Tekrar oynayalım. Şu reklamı bir kapatabilirsek. Evet. Devam edelim şimdi. Oyun biraz kasıyor cidden. Bakın on beş lira kazandık. üç kişi başından beş lira kazandık. Kaza yaptık. Biraz üç defa da diğer haritada oynayalım. Tren geliyor. Trenden de geçelim. Şimdi bu yolda çok beklersek de çekici geliyor. Bakın geldi. Çek bekler, e, çok beklersek hemen gelip çekiyor, götürüyor. Bir de yirmi lira para alıyor sizden. Şuradan da geçelim. E, burada kişi başından sekiz lira alıyoruz.
Evet, geçelim. İnternet. O size şeyi de gösterecektim. Çark çarkıfeleği de. Şimdi az önce çekerken bitmişti o. Bir bilet biletimiz lazım. Bilet lazım. E, bileti de çevir deyince ücretsiz araç ya da sana tekrardan bilet ya da size şuradaki sarı altından veriyor. E, oyunumuz böyle bir oyun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, lütfen beğenmeyi ya da abone olmayı unutmayın.